Takımımız Adana Demirspor maçının hazırlıklarına devam ediyor. Antrenman öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan yeni transferimiz Eren Albayrak, tekrar Rize'ye dönmekten çok mutlu olduğunu ifade etti.
Çok alışma süreci yaşamıyorum çünkü kaldığım yerden devam ediyor gibiyim. Yani yuvama döndüm diyebilirim zaten. İçeride geldiğimde ya o kadar güzel 3,5 sene geçirmişim ki geldiğimde herkes burada çalışanlar sağ olsun, sizler sağ olun, çok güzel karşıladınız. Demek ki güzel dostluklar da edinebilmişiz burada. Önemli olan böyle şeyleri kazanabilmek tabii ki. 3,5 senem geçti benim burada dolu dolu. Hem takım olarak hem şampiyonluk yaşadım hem de bireysel olarak A milli takıma gittiğim yer burası benim. Hem bireysel olarak hem de takım olarak inşallah o 3,5 yıldan daha önemli, daha güzel yıllar geçiririz burada diye düşünüyorum.
Önlerinde önemli bir süreç olduğunu belirten Albayrak, bu süreçten en iyi şekilde çıkacaklarını aktardı.
Tabii ki önümüzde 4 aylık önemli bir süreç var. Ben burada yaşadığım süreçler bunlar, oynadığım dönemde de. Bildiğim süreçler olduğu için de tabii ki her zaman camia olarak, kulüp olarak, taraftarlar olarak birlik beraberlik içerisinde olmamız gerekiyor. Çünkü kolay bir süreç değil. Yani burada en iyi şekilde tabii ki sahada hazırlanacağız. Taraftarımızın da desteğiyle beraber inşallah bu zorlu süreçten alnımızın akıyla çıkacağız.
Kendi transfer sürecinin kısa bir sürede gerçekleştiğini söyleyen tecrübeli oyuncu, taraftarlarımızdan destek istedi.
Yani benim transfer sürecim, ilk transfer sürecim gibi çok fazla zaman şey yapmadık tabii ki. Çok kısa sürede gerçekleşti. Bir hafta içerisinde gerçekleşti diyebilirim benim tekrar transferim buraya ilk zamanki gibi. Yani benim için değerli, önemli, sevdiğim bir yer, yuvam dediğim bir yere geldiğim için çok da mutluyum. Şimdi benden sonra Gedson geldi. Yani tabii ki onun futbolculuk kariyeri tartışılmaz. Benfica'dan geldi. Daha önce ülkemizde Galatasaray'da da oynadı. Verdiği performans da ortada zaten. Umarım bize de çok katkısı olur. Çünkü zor bir süreçteyiz. Öyle futbolculara tabii ki ihtiyacımız var. Sahada inşallah hep beraber takım halinde iyi bir mücadele vererek dediğim gibi alnımızın akıyla çıkacağız bu zorlu süreçten. Onların desteğine ihtiyacımız var. Her zaman bizi desteklesinler. Önceki zamanlardaki gibi. Çünkü biz bizeyiz. Bizden başka kimse yok bize destek verecek. Onun için birlik beraberlik içerisinde hep beraber inşallah güzel günler göreceğiz.
Öte yandan dün akşam Rize'ye gelen yeni transferimiz Gedson Fernandes takımla birlikte ilk antrenmanına çıktı.